Çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Örgüt ve çetelerin defterini dürecek çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Hak hukuka uygunluk yüzyıllarca sürecek çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Toplumda şer güçlerin düdüğünü çalmayan, kararlar verilirken rüşvet verip almayan, Kur'an ile sünnetin gerisinde kalmayan çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Suçu meslek edenin hayatını solduran, bataklığın kökünü zamanında yolduran, sulanmış beyinlere antivirüs dolduran çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Zincirleri kırdırıp mazlumları salacak, tarih sayfalarında silinmeden kalacak, boynuzsuz koç hakkını boynuzludan alacak çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Tüm menfi odakların saflarını yaracak, hak ve hukuk çıtası doruğuna varacak, azgınlaşan yarayı yeni baştan saracak çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Haklıların hakkını almasını bilecek, bütün ön yargıları kafasından silecek, dar ağaçta caniyi parça parça dilecek çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Her suçluyu mahkeme salonunda yerecek, kirli çamaşırını hep ortaya serecek, vicdanına danışıp son kararı verecek çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Verilen kararlarla akan sular duracak, her kurumun içinde teraziler kuracak, katillerin boynunu kılıç ile vuracak çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Adaleti toplumun her yanına saçacak, engelleri kaldırıp düğümleri açacak, her kim varsa bir suçu işlemekten kaçacak çok hassas bir adalet sistemi istiyorum.
Elit soylu sınıfı içeri attıracak, imtiyazlı olanı hapiste yatıracak, hak hukuk eşitliği topluma tattıracak çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Her dosyanın içinde gerçekleri arayan, zulme maruz kalanın her işine yarayan, durmadan göz gezdirip kararları tarayan çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Menfi müsbet vakalar su yüzüne çıkacak, suça cüret gösteren işlemekten bıkacak, elini ayağını kelepçeyle sıkacak çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Vebalin hayli büyük olmasından yakınan, bir haksızlık içeren kararlardan sakınan, Tahir'im der zihnime hep iyilik takınan çok hassas bir adalet sistemi istiyorum. Çok hassas bir adalet sistemi istiyorum.